Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosu ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videoda baştan okuduğunuz gibi sekiz Mart Kadınlar Günü'ne özel K paketi ile birlikte efsane bir hesap dizeceğiz tekrardan. Kendi hesabım biliyorsunuz çok iyi değil. Böyle yıkımlık falan değil, yıkımlık dizmeye çalışacağız. Ee, K paketinin içeriği de çok hoşuma gitti. O yüzden K paketini alacağım. Ayrıyeten şöyle bir şey yapacağım. Bir kişiye veya iki kişiye hediye edeceğim bu K paketini. Yani G P transfer yöntemiyle videoyu beğenip beni Instagram'dan takip edenler arasından, tabii ki kanala abone olup bildirimleri açmak da şart. Ee, onlardan iki kişi mi olsun? Bir nakit. İki kişiye bu K paketini hediye edeyim. Ee, beğenin, Instagram'dan takip edin. Kanala abone olun ve yorum kısmına da e, kullanıcı I D'nizi, oyuna girerkenki kullanıcı I D'nizi yazın. Ee, çekilişle birlikte iki kişi, iki kardeşime de bu K paketini hediye edelim. <clears throat> Şimdi beş yüz elli nakit. Hemen Kadınlar Günü iki bu arada. Onu aldık. Bir daha alabiliyoruz mu lan? Aa, iki defa aldık o da. Hala istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. O da güzelmiş. Lazım oldukça lazım oldukça buradan girip alabiliyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi şöyle bakalım. Gelmiş mi? kırk tane olması lazım. kırk, on, iki. O nasıl oldu? <coughs> Özür dilerim. Bu arada hala hastayım. O yüzden kusura bakmayın. on, yirmi tane bundan gelecek. otuz tane bundan, on tane bundan ve kırk tane ondan. Bakalım. Aynen öyle. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Bu nereden gelmiş bilmiyorum. Şunları da açalım hızlı hızlı. Şimdi hesabımızı tekrardan dizeceğimiz için çok bir sıkıntı yok. Hızlı hızlı açacağım. Sizler de like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer e, ihtiyacınız varsa da o K paketi ihtiyacınızı <clears throat> karşılamak için çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hızlı hızlı açacağız bakalım. Özel aykırma bileti bir tane. Mavi ay seti e, çok güçlü diye biliyorum. Siz diyorsunuz yorumlarda falan filan. Bakalım, onu da kullanırız birazdan. Ramazan kutusunun içinden Ramazan kutusu çıkıyor. O da güzelmiş. <clears throat> Nova kasası beş tane. Çok iyi lan. Karambit'i zaten seviyorum. Keşke karambit süresiz çıksa anasını satayım. Süresiz çıkma gibi bir şans varsa keşke süresiz çıksa. Turuncu oda da güzel. Benim işimi görür. Ramazan kutusu. Tekrardan karambit versene ya. Hadi biraz daha adamsın lan sen. Vallahi adamsın. Ben başka da bir şey istemiyorum. Teşekkür ederim. Ramazan kasası iyiymiş abi. Kesinlikle Ramazan kasasını açın. Ramazan kutusu kasası neyse. Şöyle. Biliyorum sesim bence çok tuhaf geliyor. Çünkü hastayım. Acayip hastayım arkadaşlar. Yemin ederim ölüyorum. <clears throat> Şimdi epik kutudan, epik kutudan neler çıkıyor? Üf, iyi şeyler çıkıyor ha.
Hadi Legend Royale çık. <clears throat> Ya mavi Zayt çık. Şey, ee, Zayt ise oğlum ondan çık işte ya. Bu kötüymüş abi. Bu kötüymüş, çok kötüymüş. Bunu almayın. <clears throat> Onu almayın arkadaşlar. Kupon kutusunu da açalım. elli bin. otuz bin. otuz bin. K P bunlar. Abi bana G P lazım. G P lazım lütfen. Ben beş yüz, beş yıldız olmaya çalışıyorum. Hadi. yüz iki yüz bin G P versen oğlum. on yirmi bin ne? yirmi tane açacağım çünkü yirmi tane aldık. Diğerlerini e, kullanmayacağım. Abi çöp olduk. <laughs> Hiç iyi bir şey çıkmadı arkadaşlar. Abo Wolfram'ımız, orada Wolfram var mıydı bilmiyorum ama açalım, Wolfram'da açalım biraz. dokuz taneymiş, on taneymiş zaten. Hızlı hızlı açalım. Hadi ama güzel bir şey ver. Oho, nanayı yedik biz ya. <clears throat> Nova kesesi. Bundan da on tane mi, yirmi tane mi, on beş tane. Neyse biraz açalım bundan da. Ama güzel bir şey çıkması lazım bence. Karambit. Oo, çok iyi. Karambit. Turuncu oda. Çok güzel oldu. Çok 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 on numara beş yıldız oldu. A K de çıktı. Oo, Tetrarin de çıktı. Aa, ben onları kullanırım mesela. Tamam, yirmi tane de bundan açtık. Şimdi ne kaldı? Ee, başka? Bir dakika, orada neler vardı? Hangilerini açtık? Epik kutuyu açtık. Nova kasasını açtık. Kupon kutusunu açtık. Ramazan kasasını açtık. Arkadaşlar. <coughs> Hepsini açtık gördüğünüz gibi. Ee, güzel şeyler, on numara delicesine şeyler çıktı. Şöyle bir üstünden geçecek olursak Tetrarin paketini kullanacağım tabii ki. Bunları e, şeyde oynamalık. Ne o? Burada oynamalık kullanacağım. Karambit'i kullanacağım. Çünkü ben karambit'i çok seviyorum. Ondan sonracığıma turuncu oda kullan abicim. Elektrik pençesini normalde kullanırım ama şimdi kullanmayacağım. Bu G P'leri sonra kullanacağım. Ondan sonra karambit var. Bu var. <clears throat> Mavi kurt dövme seti. Bunu da hepiniz çok övdünüz. Yorumlarda falan dediniz ki bu dövme seti on numara beş yıldız kullan kesin falan filan. Şimdi kullanalım. Ha, sizin için kullanacağım. Ondan sonra şu turuncu odaları bir kullanayım. <clears throat> Ramazan kutusu bir tane daha varmış. Güç kutumuz var.
Başka da arkadaşlar bir şey yok. Bu şekil bir e, hesap oldu. beş yüz elli bin dakika falan işte. Bu şekilde hesabımızı tekrardan fullledik diyebilirim. Sizce nasıl oldu? İyi oldu mu? Ee, bunları yoruma yazın. Ben hemen şöyle bir hesabı toparlayayım geleyim. <clears throat> Hatta hiç niye toparlayayım geleyim ki? Hemen kullanalım. Tetra ve ring kullanacağım buraya. Güç kısmında da mavi ay dövmesi seti ve kara pençemiz takılı olacak. Bu şekilde bir hesabımız var. Mavi kurt dövmesi, işte mavi ay dövmesi setini kullanıyorum. Bir tane oda bulalım. Bulamadık. <clears throat> Bir tane oda bulalım ve o odadan bakalım. Devam edelim. Evet, bu şekilde. <clears throat> Bakalım arkadaşlar. Huh. <coughs> Vallahi çok kötüyüm ya. Vallahi çok hastayım arkadaşlar ya. Bu hastalık nasıl geçer bilmiyorum. Neyse. Adamda O G dövmesi mi var? Yok. Yin Yang dövmesiymiş. Ben bu karakteri kullanamıyorum ya. Tüm karakteri kullanıyorum, bu karakteri kullanamıyorum. En iyisi de bu. Vay şansıma, vay şansıma. Herkeste O G dövmesi, O G karakteri var. Niye? Gel gel, hayırdır birader. Aha öyle ölürsün. Güçlü müymüş lan bu? Dövme seti güçlü ha. Oha bana mı sövdü lan? He lan. Oğlum ben bir şey yapmadım ki. Oha gene öldü. Tamam güçlü dediniz, tamam eyvallah ama o kadar güçlü olduğunu söylemediniz arkadaşlar. E ben avradı. Bu arada sekiz Mart Kadınlar Günü. Ee, tüm eğer varsa izleyicilerimiz veya tüm kadınların sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun efendim. Gel gel. Aha öyle ölürsün. Gel gel sen de gel. Bir daha, bir daha takla yersen öleceksin. Aynen öyle. Oğlum yine iyi lan. Vallahi yine iyi. Öldüm birader. Kusura bakma, seni insanla almak zorundaydım. Hop hadi hadi hadi. Oha. Dur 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 dur. Ölürsün oğlum. Karşında ben varım. Bizde adam yirmi sekizli yirmi dokuzlu combo çekiyor. O G dövmesi var beyler adamda. <gasps> Bizim adamda O G dövmesi var. Bu arada onu ben de alayım mı diye size soracaktım da. Bir günlük yirmi bin nakit gibi bir şey. Alsam mı almasam mı bilemedim arkadaşlar. Benim tem de var ha. Ben zengin adam oldum. Büyüdüm de zengin oldum arkadaşlar. Çok şey yapmak istemiyorum ya. Hemen hızlı hızlı oynayalım, bitirelim. Aa! Güzel.
Gel gel. Öl lan. Ya nasıl ya? Adam kaçtığı yerde öldü. Böyle bir şey var mı ya? Oha, tek yedi. Öl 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 öl. <clears throat> Arada oynarken kendimi kaydebilebiliyorum. <coughs> Arkadaşlar <clears throat> bu videoluk bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı, çekilişe katılmayı, bir şeyler yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.